Semih Saygıner, 12 Kasım 1964'te Sakarya'nın Adapazarı'nda dünyaya geldi. Henüz 16 yaşındayken anne ve babasını trafik kazasında kaybetti. Bu acı olay hayatında bir dönüm noktası oldu. Arkadaşlarının yönlendirmesiyle bilardo ile tanıştı ve kısa sürede bu spora büyük bir tutkuyla bağlandı. 1981'de profesyonel olarak bilardo oynamaya başladı. 1987'de İstanbul'da düzenlenen bir turnuvada yeteneğiyle dikkat çekti. Uluslararası arenada ilk büyük başarısını 1991'de kazandı. 1994'te Berlin'de düzenlenen Dünya 3 Bant Bilardo Şampiyonası'nda parladı. 1998'de ise Dünya Kupası'nı kazanan ilk Türk sporcu oldu. 2003'te Dünya Bilardo Şampiyonası'nda zirveye çıkarak Türkiye'ye büyük gurur yaşattı. 2004'te Tayfun Taşdemir ile birlikte Dünya 3 Bant Takımlar Şampiyonası'nda şampiyonluk elde etti. Kariyeri boyunca kazandığı zaferler ve yaptığı sıra dışı vuruşlarla lakabını aldı. Dünya sıralamasında defalarca ilk üçte yer aldı. Türk bilardosunu uluslararası alanda en üst seviyelere taşıdı. Sporculuğunun yanı sıra sanata ve müziğe de ilgi duydu. Sahne deneyimleri yaşadı. Türkiye'de bilardonun gelişmesi için önemli çalışmalar yaptı. Bugün Semih Saygıner, 60 yaşında. Hem elde ettiği başarılarla hem de bilardoya kattığı vizyonla tüm dünyada bilardo tarihine adını altın harflerle yazdırmış bir efsane olarak anılıyor.